Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünde üçüncü senemi tamamladım. Önümüzdeki yıl herhangi bir problem olmazsa mezun olacağım gibi gözüküyor. İnşallah da bir problemle karşılaşmam. Bu zamana kadar yapmam gereken bir staj vardı. Koronavirüs sebebiyle iptal oldu. Önümüzdeki yaza ertelendi. Mezuniyet biraz gecikebilir ama geç olsun güç olmasın diyelim. Daha öncesinde iki tane video çekmiştim. O videoların altına pek fazla soru geldi. Instagram üzerinden web sayfama ve mail hesabıma pek fazla soru geldi. Özellikle çok sorulan soruları bu videoda cevaplamak istiyorum. Çünkü tekrar tekrar o soruları yanıtlamak istemiyorum. Yönetim bilişim sistemleri nedir? Biraz bundan bahsedelim. Bilgisayar bilimleri ve işletme karışımı olarak adlandırabiliriz. Yani yazılım derslerini alıyorsunuz ve aynı zamanda işletme derslerini alıyorsunuz. Yazılım dersleri arasında pek fazla kodlama dersi, kodlama dili, algoritma vesaire farklı farklı böyle teknolojiyle alakalı, özellikle yazılımcılıkla, kodlamayla alakalı dersler var. İşletme tarafına baktığımızda ise işletme dersleri, muhasebe, yönetim, pazarlama ile ilgili dersler de var. Yani her iki tarafı da alıyorsunuz. Bu her iki taraf benim sevdiğim bir alan olduğu için ben bu bölümü tercih ettim ve memnun musun derseniz evet ben memnunum. Ama bu sizin de memnun olacağınız anlamına gelmez. Kesinlikle böyle bir mesaj ortaya çıkartmayalım. Çünkü şartlar herkese göre değişkenlik gösteriyor. Herkesin beklentisi farklı. Ben mesela Beykent Üniversitesi'nde okuyorum. Genel olarak benim ihtiyaçlarımı karşılıyor. Ama şundan eminim ki farklı insanların kesinlikle ihtiyaçlarını karşılamayacak bir üniversite haline de dönüşebilir. Ben memnunum diye sizin de memnun olacağınız anlamına gelmiyor. Bir diğer soruya gelmek istiyorum. Mezun olduktan sonra nerelerde çalışabilirim, ne iş yapabilirim ve iş bulabilir miyim? Bu da en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Şunu kesinlikle söylemekte fayda var arkadaşlar. Herhangi bir üniversiteden, çok iyi bir üniversiteden mezun olsanız dahi işsiz kalma ihtimaliniz olası. Çünkü çok fazla rakibiniz var. Eskisi gibi öyle üniversite okuyan mezun sayısı az değil. Her yıl belki milyonlarca kişi üniversiteden mezun oluyor. Veya beş yüz bin, altı yüz bin üzerinde tahminimce insan, öğrenci üniversiteden mezun oluyordur. O yüzden rekabet çok fazla ve sizin işsiz kalmanız, özellikle yeterli şekilde kendinizi geliştirmediyseniz olası. Yönetim bilişim sistemleri okuduktan sonra da mezun olup işe başlayacağım diye bir garanti söz konusu değil. Garanti meslek arıyorsanız doktor olun. Çünkü doktor olduktan sonra devlet hastanelerinde rahatlıkla iş bulabiliyorsunuz. Ama mühendislikler, öğretmenlik, farklı alanlarda bu pek mümkün değil. O yüzden garanti meslek söz konusu değil. Kendiniz ama çabalayıp gayret gösterdikten sonra gönül rahatlığıyla iş sahibi olabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi yazılım dedik. Çok sorulan bir soru daha var. Matematik şart mı? Ya benim matematiğim pek fazla iyi değil. Matematik sevmiyorum. Acaba memnun kalır mıyım? Bu bölümde ayakta kalabilir miyim? İlerletebilir miyim kendimi? Özellikle yazılım tarafında bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlar bunu çok soruyor.
Çok fazla aklınızda bir endişe olmasın. Matematiğe temel seviyede ihtiyacınız olacak. Elbette kodlayacağınız şeye göre daha yüksek matematik bilgisine ihtiyacınız olabilir ama bu da geliştirilerek kazanılabilecek bir şey. Üniversitede bölümü okurken en azından temel seviyede matematik bilmeniz ihtiyacınızı karşılayacaktır. Kodlama tarafında da yine genel olarak yetecektir. Birinci sınıfta bir dersim vardı ve kesinlikle zorlanmadım. Onu da belirtmekte fayda var. Yönetim bilişim sistemleri. Bir tarafında bilişim, bir tarafında yönetim var. Bilişim tarafı büyük çoğunlukla bilgisayardan oluşuyor ve arkadaşlar haklı olarak bilgisayarla ilgili endişelere sahipler. Özellikle bilgisayarla çok fazla vakit geçirmiyorum. Acaba ilerletebilir miyim kendimi veya bilgisayarla ilgilenmesem de bu bölümde başarılı olabilir miyim diye pek fazla soru geliyor. Bu konuda da şunu söylemekte fayda var. Eğer yönetim tarafında kendinizi geliştirmek istiyorsanız bilgisayar bilimlerinden temel anlamda anlamanız yeterli olacaktır. Ama yönetim tarafında değil de yazılım tarafında bir şeyler yapmak istiyorsanız, kariyerinizi bu tarafta şekillendirmek istiyorsanız o zaman elbette bilgisayar tarafında iyi şeyler yapabilmek, bilgisayar başında vakit geçirmeyi sevmeniz gerekiyor. Ha şunu söyleyebilirsiniz, ben bilgisayardan pek fazla anlamıyorum ama yazılım öğrenmek istiyorum, bu alanda kendimi geliştirmek istiyorum. Zorlanır mıyım derseniz de zorlanmazsınız çünkü dersler temel seviyeden anlatılıyor. Kesinlikle zorlanacağınız üst seviye bir ders girişi söz konusu değil. Rahat olabilirsiniz ve çabaladıktan sonra herkes başarılı olabilir bu bölümde. Genel olarak kolay, orta denebilecek bir sıralamaya sahip zorluk olarak. Biraz da benim bu bölümü niye tercih ettiğimden bahsetmek istiyorum. YouTube'da yaklaşık beş yıldır içerik üretiyorum ve bu beş yıl lise dönemlerine de dayanıyor. Lise üçüncü sınıfta YouTube kanalımı açtım ve o zamandan bu zamana özellikle lise son sınıfta yavaş yavaş büyüme kat ettim. Şirketlerle bir şeyler yapmaya başladım ve ailem de bu konuda beni destekledi. Bu işi sürdürebileceğimi onlar da anladılar ve babam özellikle ya çok fazla zor bir bölüm seçme, ileride okurken zorlanabilirsin şeklinde bir tavsiyede bulunmuştu. İyi ki de öyle bir tavsiyede bulunmuş. Gerçekten haklı çünkü şu an mesela ben bir mühendislikte okusaydım, makine mühendisliği, bilgisayar mühendisliği vesaire, daha zor derslerle karşı karşıyaydım. Okulda daha fazla vakit geçirmem gerekecekti. Yapacağım sosyal faaliyetlere, iş faaliyetlerine olumsuz etki edecekti. İkisi aynı anda gitmeyecekti. Ya dersleri seçecektim ya da o işleri seçecektim. Mezun olamama gibi bir durum söz konusu olabilirdi. O yüzden yönetim bilişim sistemleri bölümünü seçtim. Yönetim bilişim sistemleri mühendisliklere kıyasla daha kolay. Okuması daha kolay ve özellikle Beykent Üniversitesi'nde derslerin ağırlığı çok fazla değil. Diğer üniversitelerde de aslında böyle. Yani okula gidiyorsunuz ama okulda saatlerinizi geçirmiyorsunuz genelde. Birkaç tane derse giriyorsunuz, iki üç saatinizi alıyor ve ayrılıyorsunuz. Günün kalanı size kalıyor ve ben bu vakti de çok iyi değerlendirdiğimi düşünüyorum genel anlamda. Neler yaptım? İşe gittim, birbirleriyle çalıştım.
Etkinliklere katıldım, farklı eğitimlere katıldım. Yani hem iş ağını geliştirmeye hem de deneyim, tecrübe edinmeye, bir şeyler öğrenmeye gayret gösterdim. Eğer siz de böyle yaparsanız yönetim bilişim sistemleri bölümünde gerçekten başarılı olabilirsiniz. Ama ya boş vakit gidip arkadaşlarla bir nargile içeyim derseniz kesinlikle başarılı olamazsınız. Bunu çok iyi bilmenizi istiyorum. Yönetim bilişim sistemleri bölümünü tercih etmemde en önemli etkenlerden birisi de sıralamamdı. Ben Y G S, L Y S döneminde üniversiteye girdim ve yüz bin gibi bir yerleştirme sıralamam vardı. yüz bin üzerinden de yönetim bilişim sistemlerini İstanbul'da okuma şansına sahiptim. İlla İstanbul mu istiyordun derseniz evet. Benim bölüm haricinde, yani bölüm seçmek gibi bir durum söz konusu değildi benim için. Ben yönetim bilişim sistemlerinin olduğunu tercih döneminde öğrendim zaten. Daha öncesinde yönetim bilişim sistemleri diye bir bölüm duymamıştım. Tercih döneminde araştırırken yönetim bilişim sistemleri bölümüyle karşılaştım. Bilgisayar bilimleri, işletme, ha, pazarlama vesaire, bunlar benim hoşuma gidiyor. O zaman ben bu bölümü tercih edeyim dedim. Daha öncesinde hiç haberim yoktu. Benim için en önemli kriter İstanbul'da okumakta. Çünkü kendimi geliştirmek için özel sektöre baktığımızda kamu tarafı belki Ankara olabilir ama kendini geliştirmek istediğinde, başarılı olmak istediğinde, iyi bir çevreye sahip olmak istediğinde kesinlikle İstanbul Türkiye'de bir numaralı şehir. O yüzden ben de İstanbul'da okumak istedim. Bu dört yılı İstanbul'da geçirmek istedim. Ve İstanbul'daki okulların pek çoğunda yönetim bilişim sistemleri bölümünü kazanabiliyordum. Anadolu'da farklı üniversitelerin mühendislik bölümlerine de gidebilirdim ama ben İstanbul'u tercih ettiğim için yönetim bilişim sistemlerini istedim ve mühendislik de istemiyordum zaten. Yani mühendislikler bana hem biraz sıkıcı geliyordu hem de bilmiyorum, yani çok fazla kanım ısınmadı. O bölümden mezun olduktan sonra nerelerde okuyacağımla ilgili kafamda pek fikir canlanmadı. Ama yönetim bilişim sistemleri dediğimizde aklımda az çok bir şeyler canlandı ve yönetim bilişim sistemleri bölümünü tercih ettim. Tabii tercih yaparken dikkat etmeniz gereken önemli birkaç tane husus var. Yönetim bilişim sistemleri bölümünü kafanıza oturtturdunuz diyelim. Şehir seçmek. Şehir çok kritik öneme sahip. Belirttiğim gibi İstanbul kesinlikle bir numara. İstanbul'da okumanızı tavsiye ederim. İstanbul'dan sonra üniversite seçimi de çok önemli. Çünkü İstanbul dediğimizde İstanbul çok büyük bir şehir ve bir ucundan bir ucuna üniversiteler var. Mesela Beykent Üniversitesi artık yeni kampüs, Avalon'du galiba kampüsün adı. Hadımköy'de olan kampüste yönetim bilişim sistemleri derslerini veriyor. Ben daha önce kaydolduğum için ben Ayazağa'dayım. Yani Maslak'ta, İstanbul'un merkezine çok yakın bir noktadayım ve bu bana büyük avantaj sağlıyor. Bir yerlerde staj yapmak, iş yapmak istediğimde, yeni insanlarla tanışmak istediğimde bir otobüste belki birkaç kilometre mesafede her şeye erişebiliyorum. Bu çok büyük kolaylık sağlıyor. Ama Hadımköy'de okusam mesela, Hadımköy'den benim Levent'e gelmem ki Levent, dördüncü Levent, Ayazağa, Maslak o civarlar bu internet işlerinin, teknoloji işlerinin geliştiği noktalar. Oradan buraya gelmem enerjimi tüketecek ve saatlerimi alacak. Bu da motivasyon düşüklüğüne sebep olacak. Tembelleşeceksiniz. Ya şimdi oraya mı gideceğiz diyeceksiniz. O yüzden kesinlikle benim tavsiyem, eğer İstanbul'da okuyacaksanız Beşiktaş'tan başlayıp Hacı Osman'a kadar olan hatta bir üniversiteyi tercih etmeniz.
Orada çok fazla üniversite yok. Neler var? Bahçeşehir Üniversitesi var. Yıldız Teknik'in bir kampüsü var. İTÜ'nün var. Boğaziçi var. Işık var. Beykent var ve Nişantaşı var. Başka üniversite yok hatırladığım kadarıyla o hat üzerinde. Bu üniversitelerden bir tanesini tercih edersiniz. Özellikle ben farklı hobilerle, işlerle uğraşmak istiyorum dediğinizde Medipol'de bunlara katabiliriz bu arada. Medipol'de hemen Kavacık üzerinde, yani Boğaz Köprüsü'ne çok yakın. Oradan hemen karşıya atlayabilirsiniz. Medipol'de o yüzden listeye ekleyebiliriz. Bu üniversitelerden birisini tercih ederseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü bu işin merkezine yakın olacaksınız. O çember içerisinde olmak çok büyük avantaj sağlıyor ve yeni insanlar tanımak, yeni bir çevre oluşturmak, bilincinizi açık tutmak için çok büyük avantaj sağlayacaktır. O işe yakın oldukça motivasyonunuz artıyor ve bir şeyler yapmak istiyorsunuz. O yüzden size de tavsiyem İstanbul içerisinde bu hat üzerinde yer almanız. Beşiktaş, Hacı Osman. Biraz da sizlere hangi sınıfta hangi dersleri aldığımdan bahsetmek istiyorum. Birinci sınıfta Atatürk İlke İnkılapları gibi temel dersleri, tarih, coğrafya vesaire, böyle bazı dersler değişkenlik gösterebiliyor ama temel seviyede genel kültür derslerini alıyorsunuz aslında. Beraberinde yönetim bilişim sistemleri bölümüne giriş gibi çok güzel bir ders var. Bizim hocamız da iyiydi ve gerçekten çok keyifle dinlediğim derslerden bir tanesiydi. Böyle ufak tefek derslerle geçiş dönemi olarak adlandırabiliriz. Liseden üniversiteye geçiş dönemi. Birinci sınıf böyle geçiyor. Birinci sınıfta matematik dersi de var hatırladığım kadarıyla. İkinci sınıfa geçtiğimizde bilgisayar bilimleri ile ilgili dersler yavaş yavaş başlıyor. Yazılım, kodlama vesaire, algoritma. Bu dersleri alıyorsunuz. Aynı zamanda yönetim dersleri de yine başlıyor. Beraberinde tamamlayıcı dersler de oluyor. Üçüncü sınıfa geldiğimizde tam anlamıyla bölümün en fazla dersinin olduğu en yoğun program üçüncü sınıf diyebiliriz. Zorluk açısından da en zoru olabilir. Tabii çok fazla zorlanacağınızı düşünmüyorum. Özellikle dersi dersi dinleyip ufak tefek tekrarları yaptıktan sonra yüksek notlarla bu bölümden mezun olabilirsiniz. O yüzden bunu bir fırsat olarak görün. Dersi dinleyin, tekrarınızı yapın. Hem de dışarıda iş deneyimi sağlayın, tecrübe edinin, yeni insanlarla tanışın. Bunları yaparsanız gerçekten çok mutlu bir hayat yaşayabilirsiniz yönetim bilişim sistemleri bölümü okuyarak. O yüzden kesinlikle biraz dikkatli olmak, bilinçli olmakta fayda var. Keşke dememek için en azından ufak ufak bir şeyler yapmaya başlamanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi o işler öyle kafede oturmakla olmuyor. Başarılı insanları görüyorsunuz. Onların hiçbiri kafede oturarak, milleti eleştirerek, dedikodu yaparak başarılı olmuyor. Üçüncü sınıfta farklı programlama dilleriyle ilgili dersler alıyorsunuz. Tabi bunlar hocadan hocaya değişkenlik gösteriyor ama nesne tabanlı programlama, web programlama gibi farklı konularda eğitimler alıyorsunuz. Pazarlama tarafında da pazarlama yönetimi, işletme ile ilgili dersler vesaire, bunları da yine alıyorsunuz. Dördüncü sınıfa geldiğimizde ben dördüncü sınıfı okumadığım için çok fazla değerlendirmem mümkün değil ama Ders programına baktığınızda görüyorsunuz ki dördüncü sınıf artık hadi sen mezun oluyorsun, çok fazla yormayalım seni. Genel kültür, sohbet, muhabbetle geçecek dersler yapalım şeklinde bir ders programı var dördüncü sınıfta. Neler öğreniyorsunuz? Yönetim bilişim sistemlerinin hem işletme tarafı hem de bilişim tarafı ile ilgili temel yeterlilikleri tekrar ediyorsunuz. E-ticaretle ilgili var, pazarlama ile ilgili, sosyal medya pazarlama vesaire, bunlarla ilgili dersler mevcut dördüncü sınıfta. Tabii dördüncü sınıfta mezun olduktan sonra tekrardan bir videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. O yüzden kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylelikle beni destekleyebilirsiniz. Aynı zamanda sorularınız olursa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tekrar toparlamak gerekirse ben yönetim bilişim sistemleri okumaktan mutluyum. Ama bu da sizin mutlu olacağınız anlamına gelmiyor kesinlikle. Beklentilerinizi ve önceliklerinizi bir beyaz kağıda yazın. Siz hayatta neler yapmak istiyorsunuz? Nelerden hoşlanıyorsunuz? Nerede okumak istiyorsunuz? Kimlerle çalışmak istiyorsunuz? Bunların hepsini samimi bir şekilde, yalan konuşmadan, kendinize yalan söylemeden o kağıda yazın. Ve bakın bakalım şöyle bir. Bana nereler uygun? Hangi bölüm, hangi okul, hangi üniversite? Bunları bir değerlendirin ve kesin cevabı bulmanız hiçbir zaman mümkün değil. Ama en azından yakın bir cevabı bulabilirsiniz. Ve şunu da söylemekte fayda var. Gittiğiniz okulda okulun tadını çıkartmaya, bölümün tadını çıkartmaya gayret gösterin. Kötü yönlerini görmeyi bırakın, iyi yönlerine odaklanın ve keyif çıkartmaya çalışın. Çünkü sonuçta vaktinizi geçireceksiniz. Ha, elbette hiç sevmediğiniz, mutlu olmadığınız bir bölümde okuyun demiyorum. Memnun değilseniz ve gerçekten motive olamıyorsanız bırakın, başka bir okulu tercih edin. Ama kesinlikle ufak tefek detaylara takılıp kendinizi üzmeyin. Bunu söylemek istiyorum. Daha fazla lafı uzatmaya gerek yok. Video izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Video altına yorum atabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşarak da bana destekte bulunabilirsiniz. Ayrıca kanalımda teknoloji ve kişisel deneyimlerimi paylaşıyorum. O yüzden takip etmenizi tavsiye ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.